Evet, PlayStation Store'daki indirimlerde bir diğer dikkatimi çeken oyun Aces of the Luftwaffe şu anda 36 liradan 7 liraya düştü. Hatta PlayStation Plus'ınız varsa %10 daha indirim alıyor ve sadece 3 liraya düşüyor. Böyle eskiden ihlas pazarlamacıları vardı. Şu anda kendimi onu hissediyorum. Bakın elimde bu var 7 lira, bu var isterseniz 3 lira, bu var size 9 olur falan. İngiltere Savaşı oyunun güzel kısmı Türkçe olması. Türkçe desteği var. Şu anda diğer pilotlar kapalı. Pilot seçin diyor. Sanki seçebiliyormuşuz gibi. Freshman diyeceğiz. Hadi bakalım. Kalkış falan filan. Girelim. İlk görevi yapalım. Ben az önce ilk görevi bir denedim ama yapamadım. İngiltere Savaşı'na hoş geldin. Tüyler ürpertici. Luftwaffe 5 İskoçya'ya varmak üzere. Hadi bakalım. Eskiden Atari salonunda böyle oyunları az mı jeton bayıldık. Bunları vur abi vur. Şu anda kendi ateş ediyor zaten. Benim için en önemli şey aha bak vurulmamak. Siz vuruldukça bak cam da çatlıyor, görüyor musunuz? Ekran çatlıyor. Aha bak şunu takviye için vurmamız lazım.
Machine gun.
Siz böyle takviye yazan uçakları vurdukça şey kazanıyorsunuz. Daha böyle destek kazanıyorsunuz. Bak görüyor musunuz? Diğer uçaklar da geldi yardıma. Abi bu ne ya? Bu ne biçim oyun ya falan yazan olursa yoruma kalbinizi kırarım. Bak, o yorumlara gidip böyle şeyler yazmayın. Abi ne güzel oyunmuş. Sağ sayende haberim oldu falan filan böyle şeyler bekliyorum, tamam mı?
Plane repaired.
Arkadaşlar oyunun fiyatı 3 lira. 3 liraya buraya kalkıp Far Cry çekebileceğimizi sanmıyorum. Bak görüyor musun? Şu anda takviye aldıkça daha fena ateş etmeye başladık. Hatırlıyorum bu PlayStation 4'teki, yani PlayStation Plus'ta verilen ilk PlayStation 4 oyunlarındandı. Herhalde. Yoksa PlayStation 3'te mi verilmişti hatırlamıyorum ki onu da tam. Hadi beyler yapabiliriz. Push. Push. Neye push? Bas. Aa böyle bir şey bak görüyor musun? Karaya bastığın zaman soldaki push dolunca, süper power'ın dolunca böyle bir şey oluyor. Bir şeyler oldu az önce. Ne olduğunu da tam anlamadım. Oyunun sadece menüsünde İngilizce var. Onun haricinde çok da şey yok. Yalnız iyi geldim ha. Bak böyle roguelike oyunlar gibi değil mi? Her taraftan mermi geliyor, vurulmamaya çalışıyorsun falan. Bence güzel yani. Yalnız bu oyun o kadar kısa bir oyun değil ha, onu söyleyeyim. Bu oyun bayağı zaman alır yani. Lan ne oluyor? Bana saldırıyorlar. Şu anda hiçbir şeye basmanıza gerek yok. Sadece vurulmayın yeter bak. Kendi ateş ediyor.
Vallahi bayağı hasar aldık ama. Abi şunu hayır, vurulma, vurulma. Aa bak şu takviyeleri vurmamız lazım. Heh, vur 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 vur, takviyeleri vur. Allah var, çok hasar aldık çok. Heh, vurun vurun, öldürün. İlk bölümü 2 sefer geçmeyi denedim. Geçemedim. Belki bakalım şimdi videoda çekip geçebilirim. Abi tam eski Atari salonu oyunu ya. Tam böyle eski Atari salonu oyunu. Böyle tam Atari salonu sahiplerinin sevdiği türden oyunlar. Yani 5 lira veriyorsun, jeton atıyorsun. Aa geçtim galiba ha. 5 lira veriyorsun, 10 dakika sonra bitiyor falan mesela. Anladın mı? Atari salonunun sahiplerinin en sevdiği oyunlar. Hey, bu çok kolaydı. Ortalık sakinleşmişken biraz dinleneyim. Bir şey olursa beni uyandırın. İyi geceler. Freshman. Bakın şimdi burada ne yapabiliyoruz? 66 gibi bir para birimimiz var. 125'e mermi ve atış hızını arttırır. 50'ye süper saldırıları daha kuvvetli şekilde gerçekleştirmek ve daha hızlı şarj doldurmak için yükseldi. Tamam, bunu alırım ben. Zaten başka da bir şey alamadım. Evet, kalkış. İkinci göreve gidiyorum. Üçüncü göreve gidemiyorum zaten. Hava muharebesi oldukça çetin geçiyor. Düşman savaşçıları engellemek için Dundee yakınlarında olmalısın. Ne? Hala uslanmadılar mı? Arkadaşlarımla ortalığı yıkmaya hazırız. Hadi bakalım. Bak görüyor musun? İkili ikili ateşle başlıyoruz. Ne anlatıyordum ben? Ha, Atari salonu abi sahipleri böyle çok severler. Hani bir jeton at, 5 dakika sonra öl, devamını oynayama falan. Yalnız bu bölüm daha zor ha. Hala kasamadık. Oy oy oy, sağlı sollu geliyorlar. Sağlı sollu geliyorlar. Öleceğim ya bu el. Çok erken öleceğim, belli o. Canımı bir şekilde hızlı dolduramazsam. Aa bak şu. Hayır, aa, öldüm öldüm öldüm. Eyvah eyvah. Öldüm, çok hasar aldım. Görevi yeniden başlat. Tamam, başlat. Bir daha deneyeceğim burayı.
Şu takviyeyi vurmam lazım. Evet vurdum. Bir tane daha takviye vurmam lazım. Vur.
Scattershot.
Evet bak gördün mü? Şimdi üçlü üçlü atmaya başladı. İşte aradığım şeyler böyle şeyler. Takviye vur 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 vur. Takviye vur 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 vur. Aa, o. Yine öleceğim erken. Erken öleceğim.
Wingman ready.
Güzel. Güzel. Bak 3 kişi olduk. Gördünüz mü? 3 kişi olduk. Şunları da alalım. Vurulma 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 vurulma. O.
Plane repaired.
Hadi az kaldı. Süper gücümü doldurmama az kaldı. Ölmezsem. Evet güzel. Ha, ekran da bayağı şey. Canımı tazeledim herhalde.
Cowboys ready.
Tamam. Basacağım şimdi. Ha, ha. Görüyor musun? Süper oldu. Süper oldu. Akıllı olsun herkes. Hadi bakalım. Aa gel buraya. Tamam ya, bölümde de yürüdük biraz. Yürüdük biraz. Şu takviyeyi vurayım. Takviye. Alo alo. Takviye kaçma. Bu bizim düşman.
Watch your six.
Abi kalabalık gelmişler bayağı. Vay vay vay. Oo, oha oha. Abi bu oyunun ne kadar zorlaşacağını şu anda tahmin edebiliyorum. Hani Enter the Gungeon var ya, böyle her taraftan mermi şey yapıyor falan. Onun gibi olacak. Baksana şu anda bile bayağı bir.
Wingman ready. Scattershot.
Birazdan ha gayret, birazdan şu süper gücün bir dolduğu anda eyvah ölmek üzereyim biliyor musunuz? Son bir mermi falan herhalde artık. Hayır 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 hayır. Hayır.
Cowboys ready.
Evet.
Watch your six. Plane repaired. Plane repaired.
Oy oy oy. Öldüm. Bu sefer gideceğim arkadaşlar. Bu sefer gideceğim bu kadar mermiye ben de. Baksana abi her yerden geliyor. Bir dokunuşluk canım kaldı galiba.
Mayday, mayday!
Evet öldüm.
Going down!
Aces of the Luftwaffe ve dediğim gibi 3 lira şu anda PlayStation Plus sahipleri için oynamak isteyen olursa sevdiyseniz alabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.